Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İlayda'nın hesabına gizlice girdim ve onun hesabından yumurta alacağız, açacağız. Sonra da ona ride pot içireceğiz. Ama arkadaşlar İlayda'dan gizli haberi olsa beni keser. Evet, eski hesabına unicorn vardı arkadaşlar. Şöyle çalındı unicorn'u ben sonra birlikte Robux yatırdık. Şimdi bir tane alalım, açalım, şey yapalım. O zaman <laughs> hazırsınız, başlayalım. Arkadaşlar görse valla beni keser. Evet, şimdi aldık. Açalım. Alıyorum. Evet, premium oldum videosu da gelir. Şimdi açtık, çok merak ediyorum. Ay, çok tatlı. Ay! Bu neymiş şimdi, bunun ne olduğuna bakalım. Ultra rare'miş. Şu yengeç neymiş? Ankım. Tamam. Şimdi biz buna ride pot içirelim arkadaşlar. Ay ben de <laughs> şimdi buna fit yapalım. Evet, şimdi unicorn'u ride'ı fly'dı gitti. Yes. Evet, şimdi içiyor. İçiyor. Hadi iç. İç. Evet, şimdi ride oldu. Vay, çok güzel. <laughs> Çok güzel gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar İlayda mutfakta pizzamızın gelmesini bekliyor.
Pizzalar geldi geldi. Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Bir şey.
Ne yaptın? Kimin hesabı bu? Oha, dur bir dakika bir dakika. Sen ne yaptın ki? Bunu trade'den mi aldın?
Hayır hayır, sen şey.
Trade'den mi aldın? Çünkü bu right, ben right bot almıştım. Gerçekten trade'den mi aldın yoksa? Oha, bakayım footlarıma. Asya sen ne yaptın? Asya ben Shadow alacaktım. Asya öldüreceğim seni.
Ya ama ben mutluluk olsun diye yaptım ya. Arkadaşlar güzel bir şey yapmadım mı?
Arkadaşlar petim gitti. Üstüne Asya benim Robux'umu harcıyor. Asya kendimi öldüreceğim lan. Ne yapıyorsun sen? Amaç.
Arkadaşlar neyse, ben bu videoyu bitireyim, yoksa ben zaten videodan sonra beni kesecek. O yüzden.
Tamam bir dakika bitirme. Bir dakika. Bir şeyler yapalım.
Arkadaşlar bir de baksın yani, o kadar aldık ona.
Çok kızmadım. Çok kızmadım. Arkadaşlar ben VIP alacağım şeyde.
Bir de premium oldum hesabı da şeyde gelecek. Karakteri değiştiriyorum da her şey gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Siz yeter ki abone olun, beğenin.
Ve right pet yaptım.
Ay arkadaşlar.
İlk Robux'umda ilk defa harcadım. Bir de karakter yaptım arkadaşlar.
Video.
Şimdi size göstereyim mi karakterimi?
Arkadaşlar biz de çok bekletmeyelim videoyu. Biz de şimdi soğur. Arkadaşlar bugünkü videomdan İlayda'dan gizli hesabına girdik. Hatta şöyle size hesabını da göstereyim.
Şimdi bir dakika, yeni sincap pet gelmişti arkadaşlar.
Onu da alırız belki.
Ya on bak hala ne diyor arkadaşlar. Ben diyordum <laughs> şey yapacağım, ben sincap peti alacağım falan diyordum.
Ama ben aldım.
Arkadaşlar gitmiş fish almış ya. Clawfish yani.
Oğlum ya şey, para biriktirdik aldık. Öyle kolay kolay almadı. Param senin.
Param 730 lira falandı. Nasıl? Sadece 20 lira iş yapmışsın.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda İlayda'dan gizli hesabına girdik ve
Sonuna geldik. Çok kızmadım aslında. Güzel fiş, güzel. Yeni almış bir de.
bunları aldık arkadaşlar. Fazla da kızmadı. Yani mutluluğuna derman olduk. Ay yani üzgünlüğüne derman <laughs> olduk. Şimdi mutlu oldum. Evet.
Arkadaşlar, videonun bitmesini bekliyorum.
<laughs> Evet. Bugünkü <laughs> beni kesecek. Bugünkü videoda arkadaşlar böyle şeyler falan yaptık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve videoyu beğenin arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bittin lan sen.